Herkese merhabalar. Bugün Eftalia Ocean Hotel'deyiz. Giriş kapısından başlamak istedim. Şu gördüğünüz kapıdan güvenlik sizi karşılıyor ve otele giriş yapabiliyorsunuz. Otopark alanları bu şekilde. Şu e, iki katlı olan bu otele ait bireysel havuzlu swim up dedikleri odalardan oluşmakta. Şu da ana binası görünen. Şöyle bir otele doğru giriş yapalım. Hava biraz sıcak olduğu için akşam saati çekmek istedim. Bir de akşam gerçekten lobisi ışıltılı. Onu da görünmesini istedim. Otele giriş yaptıktan sonra karşıda görmüş olduğunuz resepsiyon sizin rezervasyon işlemlerinizi yapıyor ve odalarınızı takdim ediyor. Ve sonrasında da otelde artık konaklamanız başlıyor. Aşağı katlardan restorana gidiyor ve aynı zamanda havuzlara gidiyor. Ee, bu lobinin olduğu katlarda ise pastane, Burgerland gibi yerler var. Şu görmüş olduğunuz masalarda her alanda prizler mevcut. Çalışma imkanı yapabiliyorsunuz.
Buradan da sahil olan Eftalia Island'a gidebiliyorsunuz. Şuradan hemen yolu. Tünelden geçiyorsunuz. Karşı taraf hemen ada dediğimiz yer. Canlı müzikler oluyor bazen burada. Akşamları. Bir de ayrıyeten de sahil bölümünde ada dediğimiz yerde var. Şurası havuz var. Hemen yukarıda da pastanesi ve aparatif atıştırma yeri olan Burgerland var. Tatlar gerçekten güzel bu arada. Şöyle bir yakından çekmek istedim. Kendi bardaklarınızla bile bir şeyler alabiliyorsunuz yiyecekler. Kolay gelsin. İki light cola. Pepsi Max. Evet, asit oranı gayet güzel. Teşekkürler.
Bir de şurada yetişkin aqua alanı var. Ee, biz şunun adını Zebra diye koyduk. Gerçekten çok güzel, çok hızlı bir aqua. Burada da beş tane bant bulunmakta. Bir de ayrıyeten şöyle geniş açılarla çekmek istiyorum. Bakın şöyle yakından da göstereceğim. Heh. Bunun yanında bir de genç grubunu düşünmüşler. Hani beş on iki yaş, on üç yaş, on dört yaş gibi mesela kayamayan gruplar varsa eğer şu alanı kendi onlar için düşünmüşler. Burada da en azından orta yaştaki, daha doğrusu genç yaştaki kardeşlerimiz için yapmışlar.
Biz şu an buradan çıkacağız. Buradan çıktıktan sonra şöyle bir geniş olarak şey yapayım. Bakın o görmüş olduğunuz aquaların alanı bu tarafta. Çıktıktan sonra sağ tarafa dönmeniz lazım. Yetişkin sakin havuz burası. Çocuk aquaların olduğu yer. Burası da fast foodların olduğu bölüm. Şimdi oraya doğru sizlere hepsini dolaştıracağım. Alt geçitten geçtikten sonra hemen adaya geçmiş oluyoruz. Adada e, aquaların ve fast food bölümünün denize sıfır, otelin denize sıfır oluşu bir alt geçide geçmesi sonucunda da çok büyük bir avantaj sağlıyor otel bize. Tabii ki ücretli olan kısımlar var. Ee, her şey ücretlidir diye düşünmeyin. Maalesef bazen diyorlar ki her şey paralı, her şey paralı ama parası olan kısımlar da var. Şurada oyun alanları var mesela Kids Club. Açık olduğu saatlerde çocuklarınızı bırakabilirsiniz. Aqualar şu an öğlen saati olduğu için kapalı. Ee, şurada fast food'un olduğu bölümleri bir, bir sizlere izletmek istiyorum. Dondurma saati burada devam ediyor. Buradan da alabiliyorsunuz dondurmaları. Baktığımız zaman sinek barı nasıl size dolaştıracağım.
Her şey bambaşka olacak, döndüm bak. Geldim şimdi, bugünü aslında nasıl sabırla bekledim bir. Seni yalvarırken görmek, seni ağlatabilmek, geçmişi senden.
Ready? Let's go!